<clears throat> Evet dostlar. Cümleten selamünaleyküm. Ben namı değer Çavo. Bugün sizden gelen bir oyun önerisini oynuyorum. Hot Pepper diye bir oyun. Yani az çok böyle videolarda falan gördüm. Instagram'da falan bazen denk geldim. Oyunun potansiyeli falan çok iyi. Dedim ben de bir deneyeyim, hem YouTube'a video çıkar hesabı. elli altı bin sekiz yüz seksen lira bakiyemiz var. Bu bakiyenin altı bin sekiz yüz seksen lirasını piç edelim ya abi, tamam mı? Gözden çıkartalım. Az buz bir para değil ama hiç sıkıntı yok. Sıkıntı yok. elli bin T L saf bir bakiyemiz kalsın. Pradabet'te yatırımımıza devam ediyoruz. Ayrıca Pradabet'te çok güzel yatırım bonusları var dostlar. Telegram'dan zaten ChavoKekman Asistan diye bir tane arkadaşımız var. O zaten sürekli orada duyurularını falan geçiyor. Ayrıca YouTube kanalımız bin aboneye ulaştığı zaman toplamda elli bin T L'lik bir çekiliş yapacağız. beş yüz kişiye. Pardon, elli kişiye, yanlış olmasın, beş yüz lira. Yapmanız gereken abone olup Telegram kanalında bizi beklemek. Yayınları, e, canlı yayında bunun çekilişini yapacağız. Şimdi dostlar, benim uğurlu betim iki bin dört yüzdür. iki bin dört yüzden bir alalım. Eğer iki bin dört yüzden money back alırsak kalan bütün parayı basacağım. Bastığım parayla da kazanırım. Yani dört bin dört yüz liralık alırım. Bakalım. Oyunda bir potansiyel falan var. Az çok Instagram'da falan, sağda solda, YouTube'da görüyorum. Bakalım bizi nasıl sikiş bekliyor. Aynen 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 öyle. Aynen öyle. Evet. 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 Güzel. Aynen. Uf of of of. Ananı sikeyim. Yalnız money back'ten fazlasını alacağız gibi. Hot Pepper açık gibi dostlar. Of. Hadi bir bonus daha, bir bonus daha. Bir bonus daha ver lan. Vay amına koyayım. Bir tane daha bonus. Ya bonus geldiği zaman uzatıyordu herhalde kanka.
<clears throat> Evet dostlar, asıl kumarımız şimdi başlıyor. iki bin sekiz yüz kırk altı lira, yani bir dört yüz liralık bir kar ettik. Yani bir money back gibi bir şey kanka. O yüzden kanka ne yapıyoruz biliyor musunuz? yedi bin lirayı basıyoruz abi. yedi bin liralık alıyoruz. yedi bin öyle olmuyor. yedi bin lirayı alıyoruz kanka. yedi bin liradan güzel bir ödeme alacağız. <coughs> İnanıyorum verecek ya. Yoksa yedi bin lirayı öyle çarçur etmem ben. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi oğlum, nefesimizi tuttuk. <coughs> Yapma bunu. Hadi ya. Ananı sikim, burası güzel de. Kanka yetmez yetmez ya. Of, ananı sikim, göte geldik lan. Oo çok kötü. Ananı yok olduk kanka. Haydi oğlum. Amına koyayım ya. Of. iki bin dört yüzden bir daha alalım. Kanka bu oyun bilmiyorum ya. Bir, bir senkronu ayarlamam lazım. O money back'ten sonra ufak girip sonra yüksek girmem gerekiyordu ya. Yanlış yaptım ya. Yanlış yaptım. Ah bir. Dostum bu bi-, biberleri de öyle bir yere koyuyor ki amına koyayım patlaması imkansız gibi bir şey yani ha. Amına koyayım öyle bir ayarlamış ki yazılımcı.
Ya oğlum ya, devam etsene şurada, şu bir, şunu da bağlasa güzel para alacağız. Of kanka ya. Of. Ayaküstü altı bin liramız gitti ya. Önereceğiniz oyunu götünden sikeyim ya. Vallahi var ya. Ayaküstü altı bin lira gitti kanka. Neyse dostlar. Bugün böyle bir götten alış oldu. Kanalımıza <laughs> abone olup beğenmeyi unutmayın. Telegram'a da katılmayı unutmayın. Gonebet ve Pradabet yatırım bonuslarından faydalanmak için Telegram'a katılmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.